Günaydın, günaydın. Oo, bütün evi renkli buharlar basmış gene.
Toprakla sihir çalışıyoruz.
Orası belli de ne sihri acaba?
Sen peri değilsin ki. Seni ne ilgilendiriyor? Toprak öğreneceğini öğrendi. Mesela Periliçe sana bir ceza verirse nasıl bir sihir yapacaksın?
En önemli sihir bu. Bunu bozabilir miyiz?
Hayır, onu bozamazsın ama en azından önlem alabilirsin.
Nasıl?
Mesela bir faniye sihir yapıp onu peri haline getirerek.
Bir faniyi mi?
Yes, we, ya, si. Periliçe bir faninin sihir yapabileceğini düşünemez. Bunu aklına getiremez. Ama o sihir yapılan fani de sen ceza alırsan senin cezanı bozamaz. Sadece kendisi sihir yapmaya devam edebilir.
Bunu deneyebilir miyiz?
Tabii, elbette.
Bir dakika. Ya Perihan teyze ile Periliçe bizi izliyorsa?
Aa Toprakçığım, senin anneannen cin gibi bir kadın. Önceden önlemini aldım ben tabii ki. Kime sihir yapmak istiyorsun mesela?
Dedeme.
Bana mı?
Dedene mi?
Şahsen ben bayıla bayıla isterim. Bir kere sizin ne gibi güçleriniz olduğunu görüp denemeden bu dünyadan göçmek istemem.
Görürsün işte birkaç dakikalığına peri olmak nasıl bir şeymiş. Hazır mısın?
Neye hazır mıyım?
Peri güçlerine sahip olmaya. Ha?
Tamam da her seferinde bu buharı nasıl yapacaksın?
Aman Taci, bu da sorulur mu? Benim için çok kolay. Şipşak yapıveriyorum, şipşak yok ediveriyorum. Hazır mısın?
Ben hazır ve nazır ve de heyecanlıyım.
Tamam o zaman. Toprak, hadi gel birlikte yapalım. Dedeni buharla yıkayalım.
Hadi bakalım buharla yıkanalım. Buharla yıkanıyorum. Hadi üfleyin üfleyin. Aa, oldu mu? Bu kadar mı yani?
Oldu işte bu kadar. Ne istersen dile. Aklından ne geçerse olur. Aman dikkat et.
Olmadı.
Nasıl olmadı?
Ne diledin ki?
Ben ne dilerim canım? Tabii ki insan olmayı diledim.
Aa, o olmaz işte. O sihiri ancak ben yapabilirim ve ben bozabilirim.
Öyle mi? Peki madem, başka bir şey dileyim.
Aa, oldu.
Hem de ne güzel oldu, ne güzel oldu.
Ne oldu? Aa, ben niye sana bu kadar alçaktan bakıyorum?
Bundan sonra hep alçaktan bakacaksın.
Gel de bir aynaya bakalım. <laughs>
Ah, ne hale geldim böyle? Dört ayaklı mıyım, neyim?
İşte şimdi şartlar eşitlendi.
Çabuk beni eski halime çevir.
Ben niye çevireyim? Peri olan sensin. Kendi kendine çevir. Yapamıyor musun?
Anlamadın mı bu ne sihri? Bizim cezamız olursa bizim yerimize başkası yapar, başkası bozar. İşte bu o sihir.
Ah şunu baştan söyleseydin ya. Ama şimdi öğrendim ve seni düzeltmiyorum. Artık böyle kalacaksın. Ha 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 ha.
Alay etme Taci, fena yaparım.
<laughs> Dört ayak çok yakıştı sana. <laughs>
Eski halime bir döneyim, görürsün sen. Yeter artık. Köpek olmak istemiyorum.
İste iste. Bu köpek halinle çok güzelsin. Bayıldım sana.
Alay etme Taci. Toprak bir şey yap. Aa!
Yapamam anneanne. Sen dedin ya bu sihiri kim yaparsa o bozar diye.
İşte doğru söyledi. Kim yaparsa o bozar.
Taci nereye gidiyorsun?
Hava almaya. Ah ah kafam. Ay nasıl unuttum ben bunu.
Ben izin vermezsem gidemezsin.
İnanamıyorum Dudu. Köpek olduğun halde hala sihir yapabiliyorsun.
Sadece köpeğe dönüştü. Sihirler elinden alınmadı ki.
Ha, bir o eksikti. O aklı da verdi.
Yok canım, böylesi daha eğlenceli. Hem peri hem köpek. <laughs>
İyi de niye köpek oldu bu kadın? Nasıl? Kim yaptı?
Bari beni kopyala. Ya Perihan'la Periliçe gelirse? Dudu nerede diyecekler, soracaklar. Hiçbir yerde beni bulamayacaklar. O zaman da huylanacaklar tabii ki. Kopyala beni, olsun bitsin. Hadi Toprak.
Yapamıyorum, yapamıyorum. Olmuyor anneanne.
Olmaz tabii, olmaz. Kimse yapamaz. Bu yüzden Dudu bundan sonra hep köpek kalacak. Dudu artık köpek oldu.
Taci var ya, konuşma şimdi seni uzaya uçururum.
İstediğin yere uçur, ben uçarsam sen hep köpek kalırsın canım.
Hadi güzel torunum, hadi.
Bence onları çağırıp yardım isteyelim.
Deli misin? Bunun başıma nasıl geldiğini nasıl açıklarım?
Hayatta açıklayamazsın canım, derdine yan.
Taci var ya.
Dudu aklını kaçırmadı ya Periliçem. Sihir yapma yeteneği vereceği en son insan Taci'dir.
Seninle aynı fikirdeyim.
Ay, bir işi başaramadın. Kaldım böyle köpek köpek.
Taci'cim ne haber?
Korktuğum başıma geldi.
Şahaneyim, sizler nasılsınız?
Biz hem iyiyiz hem de biraz şaşkınız. Dudu nerede?
Burada efendim, Dudu burada, kendisi bizzat burada.
Öyle mi? Nerede? Aa, o kokoş, o süslü püslü köpek kim öyle?
Dudu! Senin olduğunu biliyoruz.
Nereden gördünüz? Sihirli aynadan mı seyrettiniz?
Elbette.
Sen bir gün ortadan kaybolsan mutlaka altından bir şey çıkıyor. Yalnız seni hangi peri, ne sebeple bu hale getirdi söyleyebilir misin?
Söyleyemem.
İşte ben de bunun tadını çıkarıyorum. Ceza alacak diye söyleyemesin ki hep böyle kalsın. Hadi söyle, söyle, söylesene.
Hayır söyleyemem.
Allah aşkına söyle.
Taci, canına mı susadın be adam?
Ay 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 ay.
Anneanne ne yaptın sen?
Dudu var ya, aşağı ineceğim, bir güzel yiyeceğim seni.
Ay, gece oldu artık. Şu işin aslını söyleyin lütfen.
Asla söylemem.
Öğrenirsek başına gelecekleri hayal bile edemezsin Dudu.
Çok güzel. O zaman ben her şeyi söyleyeceğim.
Kesinlikle hayır.
Ama hayal bile edemeyeceğim bir ceza vereceklermiş sana. Ben bu fırsatı kaçıramam.
Evet Taci. Sus, yoksa seni mahvederim.
Sahi yahu, ben kendimi hala sıradan bir köpek sanıp demin merdivenleri inerek geldim oraya, değil mi? Evet evet, sıradan bir köpek gibi.
Sıradan bir köpek mi?
Bir dakika, bir dakika, bu ne demek şimdi? Ha, nasıl bir kinaye? Sen ben daha önce insandımdan daha farklı bir şeyler söylemek istedin.
Konuşma, fena yaparım. Ve bilirsin yaparım.
Periliçem, Taç sihirle geldi.
Dudu? Dudu yoksa sen cezalıyken senin yerine sihir yapabilsin diye Taci'ye sihir güçlerini mi verdin?
Bu sırrı biraz daha saklasaydın elinde ne büyük bir güç olurdu biliyor musun Taci? Belki ben de köpek olarak kalırdım ama senin de sihirli gücün olurdu.
Duducuğum, eminim Periliçe sana harika bir ceza düşünüyordur.
Evet Duducuğum. Taci'nin sihirli güçleri devam edecek. Senin için bundan daha büyük bir ceza düşünemiyorum.
Sihir güçlerim devam edecek. Ay inanamıyorum.
Ay bıktım artık ceza almaktan, bıktım. Bıktım, isyan ediyorum. Yeter!